Oh shit. Here we go again.
Big Smoke'un arabasının da canı götündeymiş. İki kurşun yiyince hemen havaya uçuyor. Yolun karşısındaki bisikletlere atlayıp kendi mahallemize dönmek için pedal çevirerek bu Ballas çetesini atlatıyoruz. Sonra abimiz Sweet diyor ki al boyan bitmiştir, git biraz sokaklarda grafiti mırafiti. Polis basıyor burayı biz arabada beklerken. Agamızı yalnız bırakmayalım diyoruz ama Ryder ve Smoke ay biz güleriz falan diye eyvallah çekip bırakıyorlar bizi orada.
Are you going to fight for me? Ah?
Nah, I can take rejection.
Yani T-Bone'a haber geliyor. Kargo pusuya düşürülmüş falan, mallar çalınmış diye. Hemen gidip geri almamız lazım. Tabii ki daha geçen hafta işe başlamama rağmen benimle yapacaklar bu işi. Woozie abi diyor ki şu gemiye böcek yerleştirilmesi lazım. Ben de ayağıma yosun falan değmesine hiç dayanamam. Gıcık oluyorum. O yüzden sana sordum diyor. Carl da çocukken yaşadığı bir travma yüzünden yüzmeyi pek sevmediğini anlatıyor. Duruyoruz.
I don't love you no more!
Bu arada arada bir Katerina arayıp artık seni sevmiyorum ha, unutma bunu diyor.
This is my heart you play with.
Yeter be yeter, gerçekten yeter diye galeyana geliyorum. Telefonum çalıyor, arayan abim Sweet. İşte isteyeceğim küçük iş buydu, meh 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 meh, sürpriz falan, Allah razı olsun.